Evet, dördüncü sorumuzda bize sayılarla ilgili bir sıralama vermiş. A B'den küçük, o da sıfırdan küçük. Yani A ve B negatif sayılarmış. E, bu bize ne anlatacak? Bu bize şunu anlatacak. A B'den küçük olduğu için A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğunu söyleme şansına sahibim. Bunu e, sayılar deneyerek de e, görme şansına sahipsiniz. Ya sayılar deneyerek görün ya da küçükten büyük çıkıyorsa e, negatif olması gerekir diyerek de düşünebilirsiniz. Veya B'yi karşıya sol tarafa atarsınız. A eksi B'nin yine sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu niye lazım bize? Zaten bu iki sayının negatif olduğunu biliyorum. O yüzden şu gördüğüm mutlak değerin içerisi negatif. A eksi B'nin de negatif olduğunu şu anda bulmuş oldum. Eğer ki bir mutlağın içerisinin negatif olduğunu biliyor isek bunların işaretlerini değiştirerek dışarı çıkarmam gerekiyor. Bunun işaretlerini değiştirdim. Buranın da işaretini değiştirdim. Artı B ile eksi B birbirini götürecek. Geriye eksi A kalacak. Bu ifadenin en sade halini istiyor. En sade hali eksi A'dır diyeceğiz. Evet, bu sorumuzda da yine bir sıralama verilmiş. Bu sefer A ve B sayılarım negatif olarak veriliyor. C sayım pozitif olarak veriliyor. Yine bizden A eksi B, B eksi C ve C eksi B şeklinde mutlak değerli ifadeler istemiş. Önce bunların yine pozitif mi negatif mi olduğunu tespit etmeniz gerekiyor. Bunun için işte biraz önce söylediğim dördüncü sorudaki gibi küçükten mi büyük çıkmış, büyükten mi küçük çıkmış, bunlara dikkat ediyorum. Şimdi A eksi B küçükten büyük çıktığı için negatif. B eksi C yine küçükten büyük çıktığı için negatif. C eksi B ise büyükten küçük çıktığı için pozitiftir. Eksi yazdıklarınızın işaretlerini değiştiriyorsunuz. Yine bunun da işaretlerini değiştirdik. Şuradakine lütfen dikkat edin. Bu eksi bizim mutlağımızın önündeki eksi. O önde duruyor. Artı yazdığımızı göründüğü gibi dışarı çıkarıyoruz. Göründüğü gibi çıkardık ama öndeki eksiyi unutmadık. Çünkü bu eksi onların işaretlerini değiştirecek. Şunları silelim, eksi b ile artı b'yi. Eksiyi de buraya dağıtırsanız c'lerimiz de gidecek. Doğru cevabımız b eksi a şeklinde elde edilebilecek. Bu sorumuzda ise x değerimizi bir aralık içerisinde vermiş. Buradan da yine sayılar deneyerek mutlağın içerisinin pozitif ya da negatif olduğunu görebilirsiniz. Ya da bir önceki sorularda söylediğim gibi eşitsizliklerde sağa sola atımlar yapabilirsiniz. Mesela eksi ikiyi sağ tarafa atarsanız eksi artı ikinin aslında sıfırdan daha büyük bir sayı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Aynı şekilde e, x sayısını sağa beşin yanına atarsanız sıfır küçük beş eksi x, yani beş eksi x'in yine e, sıfırdan büyük olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ya da göremiyorsanız bu aralıkta bir sayı seçersiniz. İşte sıfır, bir gibi. X yerine sıfır yazarsanız, dikkat ederseniz bura iki, burası beş, ikisi de pozitif oldu. E pozitifse ne yapıyorduk? Mutlak dışına direkt göründüğü gibi çıkarıyorduk. Göründüğü gibi çıkardık. X'lerimiz gitti. Cevabımızı da yedi olarak elde ettik sevgili arkadaşlar.
Yedinci sorumuz bir mutlak değerli eşitsizlik sorusu. Küçük ya da küçük eşit olanlarda sağdaki sayı pozitif olmak şartıyla, bu mecburen bakın dikkat edin, e, pozitif bir reel sayı olmak zorunda. Pozitif reel sayı olmazsa çözüm kümemiz negatifler için boş küme olacak. E, çünkü bir mutlak değerin negatiften veya sıfırdan küçük olma şansı yok. Ha, eşitlik olursa sıfıra eşitlik olabilir ama onun dışında sıfırdan en küçük değeri sıfırdı bir mutlak değer için. Peki bu sayı pozitifse daha sonra ne yapıyorduk? Bu sayı pozitifse bu sayının eksilisiyle artılısı arasında mutlak değerimizi kaldırıyorduk sevgili arkadaşlarım. Kaldırdık. Şimdi karşımıza çift taraflı bir eşitsizlik çıktı. Önce bu x'i yalnız bırakmak için üç sayısını bütün eşitsizliklerin her tarafından üç sayısına çıkarıyorum. Böylelikle burası eksi sekiz ile iki arasında oldu. Şimdi x'in önündeki iki sayısına bölerseniz artık çözüm aralığımızı elde etmiş olacağız. Çözüm kümemizi soruyor. Çözüm kümemiz eksi dört bir açık aralığı şeklinde söylenecek. Eğer ki buralar eşitlik olsaydı köşeli parantezle yani dahil olarak gösterecektik sevgili arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuzun bir önceki sorumuzdan tek farkı eşitlik olması. Bu da bize e, en son çözüm kümesinde aralığımızın kapalı aralık olmasını gerektirecek. Başka bir farkı yok. O zaman biraz önce yaptığımın aynısını yapıyorum. Bu sayının eksilisiyle artılısı arasında mutlak kaldırdım. Bir sayısını sağa ve sola aynı anda atarsanız eksi dört ile iki arasında olduğunu tespit edersiniz ki çözüm kümemiz bu sefer eksi dört iki kapalı aralığı olması gerekiyor. Dikkat ederseniz köşeli parantezde göstermiş olduk. Evet arkadaşlarım, bu sorumuzda ise dikkat ederseniz mutlak değerimiz bir önceki sorularımızda küçük, küçük eşit iki tipinde yapmıştık. Ama bu soruda tekrar bir küçük ama bu sefer en başta söylediğim şeyle karşılaştık. E, mutlak değer negatif bir sayıdan küçüktür demiş. Mutlak değer negatif bir sayıdan küçük olamayacağı için bu soruya sadece çözüm kümesi boş küme demeniz yetiyor. Herhangi bir işleme ihtiyacımız yok. Evet, onuncu sorumuzda ise mutlak değerin pozitif bir sayıdan büyük olduğundan bahsetmiş. Bunun çözümü ise arkadaşlarım sonsuzlu iki parça halinde çıkar. Tek parça olmaz. Şöyle ki öncelikle bir göründüğü gibi mutlağı kaldırarak bir eşitsizlik oluşturur ve bunu çözeriz. Biri sağa atarsak eksi geçecek, altı kalacak, ikiye bölersek x büyüktür üç şeklinde bir çözüm yaptık. Bir de bir de Yine aynı mutlağın içine aldım. Küçüktür dedim. Sağdaki pozitif sayımı negatif hale getirdim. Yani eksilisinden küçüktür diyerek çözmeye çalışıyorum. Biri sağ tarafa attım. Yine ikiye böldüm. Ve buradan da x'imi eksi dörtten küçük buldum. Şimdi bunları bir şöyle düşünürseniz çözüm kümesinde görmeniz daha rahat olur. Şöyle bir sayı doğrumuzu çizelim. Sayı doğrusunda bakın sol taraf eksi sonsuz. Şurası eksi dört desek. Şuraya da üç demiş olalım. Sağ tarafta artı sonsuz. üçten büyükler dediği zaman eşitlikte olmadığı için şöyle bir içi boş bir aralıktan bahsediyor. dörtten küçük yine eksi dörtten küçük içi boş sol tarafa doğru bir çözümden bahsediyor. E o zaman bizim çözüm kümemiz sonsuzlar her zaman açık gösterilir sevgili arkadaşlarım. Eksi sonsuzdan eksi dörde, eksi dört dahil değil yani açık parantez birleşim. üçten yine artı sonsuza açık parantez şeklinde bir çözüme sahiptir sorumuz.